GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yirmi dokuz Temmuz Cumartesi maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar dokuz tane maçla karşınızdayım. Hafta içi karşınıza çıkamadım, kusura bakmayın, artık sezon öncesinde son böyle bir ufak kaçamaklarımızı yaptık. Ama artık arkadaşlar avcumuzun kaşındığı döneme geldik. Sezonlar yavaştan başlıyor. Bugün çok sevdiğimiz Bundesliga iki başlıyor. Bunun dışında bakıldığında e, Avusturya mücadeleleri falan olacak. İşte ne bileyim İsveç'idir, Norveç'idir, e, Finlandiya'sıdır. Gerçi Finlandiya'ya çok fazla de, e, değinmiyoruz ama bunun dışında bakıldığında da işte Belçika'sıdır falan güzel karşılaşmalar var. E, bunları değerlendireceğiz. Artık böyle son böyle on beş günlük yirmi günlük periyotta da e, genel olarak zaten major liglerimize başlayacak. Ama şunu da dile getireyim. Şimdi zaten biliyorsunuz Gora Tips'i takip ediyorsanız ki e, buradan tüm takipçilerime de gerçekten teşekkür ediyorum. Şunu hemen sessize alayım. Ee, yani az sonra mesela size bahsedeceğim Osnabrück karşılaşması, ne bileyim bunun dışında bakıldığında e, Avusturya'dan mesela e, V S G Tirol karşılaşmasıdır, bilmem nesidir, Almanya üçüncü ligidir falan böyle. Bu tarz maçları genel olarak biz değerlendiriyoruz. Yani major liglerde işte hep üç tane iki tane falan seçeriz. Bu tarz alt liglerden sürekli gideriz. Bunları zaten biliyorsunuz. E, bizim de birazcık farkımız bu şekilde e, oluyor. Ligler yeni başladığı için birazcık daha misleri küçük tutmakta fayda olacağını buradan dile getireyim. Ayrıyetten arkadaşlar iki tane de kuponumuz olacak bu videoda. Bir tanesi korner kuponu, bir tane de ideal cumartesi kuponumuz olacak. Umarım bunlarda da e, başarılar sağlarız diyorum ve yavaştan da artık başlayalım siz de arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyeyim. Yeni sezonda sizden tek beklentimiz ne? YouTube kanalı olarak, GORATİPS YouTube kanalı olarak tabii ki de like'larınız ve yorumlarınız. Bugün arkadaşlar Häcken Elfsborg karşılaşmasını soruyoruz size, bilen arkadaşlarımızdan. E, iki kişiyi gruplara dahil edeceğiz. Bunu da dile getireyim. Ayrıyetten biliyorsunuz e, bir WhatsApp grubumuz var. WhatsApp grubunda da sürekli paylaşımlara devam ediyoruz. Orada da arkadaşlar bizi takip etmeyi unutmayın. E, hani ücretli grubumuzdur. Hakkında bilgi almak isteyen arkadaşlarımız zaten hani katıl kısmında da tıkladığınızda orada e, bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bana özelden WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Zaten açıklama kısmına da e, oradan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan yazabilirsiniz. Numaram var, oradan yazabilirsiniz. Her türlü iletişimi sağlayabilirsiniz. Ayrıca e, Telegram'dan da yazabilirsiniz diyorum. Yani ulaşmak isteyen her türlü ulaşabiliyor diyorum ve artık başlayalım. Ee, şunu da dile getireyim. Hani burada karşınıza çıkmasak dahi golvar nokta com'da sürekli arkadaşlar yazılarımız oluyor. Transfer haberleri, işte Icardi'nin uçağı kalkıyor. Ne bileyim bunun dışında işte Zaha transferidir. Fenerbahçe'nin beş attığı Szymański maçıdır, bilmem nesidir falan güzel e, böyle haber içerikleri olan güzel bir internet sitesi golvar nokta com. Orayı da takip etmenizi öneririm diyorum ve artık başlayalım arkadaşlar. Tabii ki de like'lar ve yorumlar atıldıysa diyorum ve Hannover doksan altı Elversberg, Elversberg karşılaşması. Şimdi zaten şunu dile getireyim. Biz Elversberg'i e, hani çok seri para kazandırdığı dönemde sürekli ana kuponlara dahi e, dahil ettiğimiz takımların başına geliyordu. Geçen sezon ilk dönem gerçekten müthiş, ilk sezondan bahsediyorum. Müthiş paralar kazandırdı bize ki zaten şampiyon olarak buraya geldi. Hannover evet bazen böyle kanser maçlar çıkartabiliyor ama hazırlık karşılaşmalarında takip ettiğimiz kadarıyla da güzel gollü karşılaşmalar çıkartabiliyorlar. Zaten Elversberg'i dediğim gibi lige iyi başlamaya çalışacağını düşündüğüm için onlardan da ayağından da özellikle zaten geçen sezon deplasman maçlarında çok fazla gollü karşılaşmalar izletiyordu bize ki e, ilginç ilginç takımlardan atıyorum böyle Ingolstadt'tıdır. E, farklı farklı böyle şu an aklıma gelmedi alt e, Wiesbaden gerçi bu lige falan çıktı ama e, böyle ilginç ilginç takımlardan deplasmandayken gol yiyebilen bir Elversberg görüyorduk. Ben burada gollü bir mücadele bekliyorum ve karşılaşmanın iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Ee, güzel de oranı var. Bence tatlı bir orandan değerlendirmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Osnabrück Karlsruhe karşılaşması. Şimdi neden güldüm zaten biliyorsunuzdur. Geçen sezon yani bir açın bakın arkadaşlar. Osnabrück'un şu an size gösteremiyorum tabii ama e, şu reklam gitsin daha sonra e, anlatırım. Bir on beş yirmi maçlık periyotta iki buçuk üst K G var e, periyodu vardı Osnabrück'un. Bu on beş yirmi maçlık periyodun belki on ikisini on üçünü arkadaşlar size burada anlattım ki müthiş paralar kazandırdı. Hani gerçekten çok canı gönülden desteklediğim bir kulüptü ki e, bizim burada Çanakkale'de de zaten Osnabrück Parkı falan da var. Böyle küçüklükten falan böyle e, Almanlarla çok öyle e, sohbet etmişliğim falan da vardır burada kardeş e, şehir şeklinde. Severim Osnabrück'u. Artık hani Bundesliga ikide de umarım güzel e, sonuçlar elde edecektir. Karşısında Karlsruhe Ee, biraz hani genel olarak böyle deplasman maçlarında ekstra kornerler çıkartan bir takım ama şimdi e, ilk maçlardan daha böyle kornere gitmek istemiyorum açıkçası burada. E, iki takımdan da Osnabrück'un hani potansiyelini biliyorum. Evindeyken gole çıkartabileceğini biliyorum ki Karlsruhe de keza aynı şekilde gollerine doyum olmayan bir takımdır. E, iki takımdan da burada yine goller bekliyorum ve karşılaşmanın arkadaşlar K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı alabilirsiniz. Wiesbaden Magdeburg karşılaşmasını Magdeburg, e, Magdeburg artık nasıl okunuyor Almanca telaffuzunu bilmiyorum ama e, Wiesbaden'de özellikle geçen sezon evinde oynadığı maçlarda müthiş e, performanslar çıkartırken hatta şunu dile getireyim. Burada evet lige yeni gelmiş olmasına rağmen bir sürpriz yaratabilir. Mesela onun maç sonucu birine falan mesela kaç oran açılmış? E, iki elli beşlik bir oran açılmış. Yani maç sonucu birine tabii ki de burada girilmez ya da tarafa girilmez. Ev sahibi bir buçuk üstüne iki sıfır ikiden falan böyle değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bunu tamamen sürpriz olarak söylüyorum tabii ki de ama benim burada beklediğim arkadaşlar yine gollü bir mücadele olacaktır. Zaten Magdeburg'u geçen sezonda, geçen sezon öyle bir başladı ki bu kulüp.
Hani maçlarında üç sıfır dört sıfır yeniliyor ama o kadar çok ekstra pozisyona giriyordu ve bunları değerlendiremiyordu ki ligin ikinci yarısına takım birbirine ısındı ve e, gollerini zaten bizi izletmeye başladı. Ama maçın genel olarak temposuna bakıldığında sürekli zaten bize korner çıkartan bir takımdı. Sürekli e, pozisyonlar yaratan, goller çıkartan bir takımdı. Burada dediğim gibi ilk maçlardan yine kornerlerine girmek istemiyorum. Tabii ki de değerlendirebilirsiniz ya da maç içinden e, değerlendirebilirsiniz ama ben burada yine gollerin çıkabileceğini düşünüyorum. Wiesbaden'de dediğim gibi evindeyken performansını beğeniyordum. Magdeburg'da zaten e, ikinci sezondan sonra, e, geçen sezondan bahsediyorum. Güzel bir takım oldu. Özellikle hücum anlamında iyi işler çıkartmaya başladı. Güzel gollü bir mücadele izletir. Pozisyonlar bol olur. Kornerler bol olur. Ana tercihim burada K G vardan yana olacaktır. Bakalım kornerleri de artık takip edeceğiz. Biliyorsunuz hep e, burada tabletim açıktır, size korner anlatırım ama e, şimdi yeni başladığı için korner istatistiklerimiz geçen sezon biri üçüncü ligde, birinci ikinci, biri ikinci ligde e, çok da sağlıklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Vålerenga Sandefjord karşılaşmasında şimdi e, ben Vålerenga'yı bir kenara koyalım ama Sandefjord gerçekten ilginç bir kulüp. Yani maçlarına çok çok ilginç gollü mücadeleler izletebiliyorlar bize. Hani Vålerenga bazen çok dengesiz olabiliyor. Böyle tam e, istediğimiz grafikte bir e, şey sergilemiyor ki. Bu tarz yaz liglerinde zaten bize kaybettiren yönü nedir? Yani Premier Lig'de o izlersin on beş maçını, on maçını bir takımın neler yapabileceğini görürsün. Hani arada tek tük yatırır. Zaten artık onlar da başlayacak ama bu tarz alt liglerdeki yaz liglerinden bahsediyorum. Bir maç işte gider beş atar, altı atar. Bir maç gider maç sıfır sıfır biter, bir sıfır biter. Böyle ilginç ilginç kanser maçlar oynatır. Ama kağıt üstünde bakıldığında Vålerenga'nın ama bu sezon zaten yıllarca top koşturan bir takım, sürekli gollerinden ekmek yediğimiz bir takım. Sandefjord gibi bir takıma karşı da ben goller çıkartabileceğini düşünüyorum ama şimdi Sandefjord da genel olarak böyle sürpriz yapabilme ihtimalini göz önünde bulundurarak ev sahibi taraf golüne girmiyorum. bir buçuk üst şeklinde iki buçuk üstü ben burada değerlendirebilir mantıklı bir bahis olarak görüyorum arkadaşlar. Ama yine de hani golleri beklediğim taraf Vålerenga'dır. Ev sahibi bir buçuk üst şeklinde de burada değerlendirmeler yapabilirsiniz arkadaşlar. V S G Tirol Klagenfurt geçen sezon yine sevdiğim takımların ikisi. Özellikle Klagenfurt'u çok fazla değerlendirmiş. iki buçuk üst, iki buçuk üst, iki buçuk üst bu şekilde sürekli e, güzel paralar kazandırmıştı. Bu sezon yine bu lig başlıyor. Bakalım artık erken başlıyor bu tarz ligler. E, yani V S G Tirol'de geçen sezon güzel karşılaşmalar izletmişti bize. Ben bu maçta arkadaşlar iki takım da yine goller çıkartabileceğini düşünüyorum ve karşılaşmanın e, iki buçuk üste gidebileceğini düşünüyorum. Güzel gollü bir karşılaşma umarım izletir diye düşünüyorum. Geçen sezonki profillerinden yani bir e, ödün vermedilerse, bir hani değişikliğe gitmedilerse gollü bir mücadele izletir. De, dediğim gibi e, bu tarz liglerde ilk maçları biraz daha böyle ufak değerlendirmek mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Hani bu şekilde mislerinizi ayarlarsanız daha mantıklı olacaktır. Degerfors, Brommapojkarna artık nasıl okuluyor bilmiyorum. Gerçekten zor bir kulüp e, okunması. Degerfors'u severim.
Güzel de bize paralar kazandırdı. Sürekli yani birbirlerine yakın takımlar olduğunda kornerlerini alırım. Biraz daha böyle hani zor bir takım olduğunda ki deplasmanda olursa ev sahibinin genel olarak hani golünü falan alırım. Bir geçen e, Kalmar maçında galiba e, doksan artı ikide artık gol gelmişti. Zor, zoraki bir yenilgi olmuştu ama şimdi karşısında Brommapojkarna gibi bir hani dengeli bir kulüp olacak. İki takımdan da ben burada arkadaşlar kornerlerin gelebileceğini düşünüyorum. dokuz buçuk üst korner ya da sekiz buçuk üst korner hangisi açılırsa bilmiyorum. Şu anlık e, açılan bir şey yok ama gollü bir mücadele ve e, korner bazından da güzel bir mücadele izletecektir diye düşünüyorum. Burada ana tercihim benim dediğim gibi arkadaşlar kornerden yana olacaktır. Bunu dile getireyim. İkisinde zaten güzel korner istatistikleri var. Ayrıca gol yönünden bakıldığında da bence gol yönünden de bizi tatmin edecek iki kulüpten bahsediyorum ki Degerfors'un artık arkadaşlar e, burada taşın altına elini sokması lazım. Şimdi alta bakıldığında yani bir üstünde A I K Solna var. Kendini düşme e, potasından kurtarabilir. Göteborg var zaten yılların takımı. Varbergs evet çok kötü oynuyor. Belki onlar işte ne bileyim e, e, Degerfors, Varbergs, işte İ K Sirius falan bu tarz takımlar belki alt tarafa inebilir. Bu yüzden kendini buradan sıyırması için bu tarz takımlara karşı en azından evindeyken bir şeyler yapmak zorunda hissedeceğini düşündüğüm için aslında burada hem kornerler hem de gollerin gelebileceğini düşünüyorum. Umarım bizi de yanıltmaz arkadaşlar. Bakalım diyorum ve Lausanne Grasshoppers karşılaşmasıyla devam edelim. Şimdi Lausanne'ı zaten geçen sene Konyaspor maçlarında iyi e, takip ettik. Ondan sonra zaten bir alt lige düşmüşlerdi. Yani Challenge Lig'lerde te- tekrar toparladılar ve kendilerini buraya geldiler. Şimdi ilk Young Boys maçını izledik. Zaten bir buçuk üst bir şeklinde bizim ana kuponumuzda da vardı. Güzel bir şekilde wonladı ama e, yani zor bir won'du bizim için. E, Grasshoppers'a bakıldığında onlar da ilk maçta üç birlik bir hani K G'sini almıştık zaten biz o gün Servet'le karşılaşmasında ama e, zor bir karşılaşmaydı onlar için. Şimdi iki takım da mağlubiyetle başladı. Lozan iyi oynayan bir takımdır. Yani evet Challenge Lig'e falan düştü ama Challenge Lig'de de zaten direkt kalitesini gösterdi. Tekrardan buraya geldi. Evindeyken kendini gene gösterebilecek bir takım olarak görüyorum ben. Grasshoppers da keza zaten geçen sezon yani yıllarca burada şampiyonluk yaşamış büyük takımlardan bir tanesidir ama son proje takımlarıdır. Young Boys, bilmemleri falan geldikten sonra mali olarak zaten düşüşte olan bir kulüp olduğu için o biraz da orta sıraları kovalayan bir takım haline gelmişti. Ben burada dediğim gibi iki takımdan da goller bekliyorum ve karşılaşmanın iki buçuk üste dayanabileceğini düşünüyorum. Ee, güzel gollü bir mücadele izletir gibi gözüküyor bize. Lugano S C Gallen karşılaşmasında keza aynı şekilde gene bir iki buçuk üst denemesi yapılabilir gibi gözüküyor. Hani Lugano da zaten e, sezonu iyi başladı. Ya, bir Stade O üç sanırım, gene nasıl okunuyor tam bilmiyorum ama onlar da Challenge League'den gelmiş ilk maçına deplasmanda olmasına rağmen iki buçuk üstü e, almışlardı, hatta üç sıfırlık güzel net bir galibiyet almışlardı ki S C Gallen de e, Basel maçında zaten Basel kırmızı kart gördü bilmem ne, K G'si geldi de artık maçın sonuna doğru ikinci golü atarak e, kazanmıştı. S C Gallen'in geçen sezonki en büyük sıkıntısı burada neden K G'ye girmiyorum mesela?
Onu anlatayım. E, deplasman maçlarında çok ekstra kırmızı kart gören ve maçlarında böyle bir anda koptuğuna toparlayamayan. İşte bir anda maç bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, dört sıfır, beş sıfır. Esrigar'ından gol bekliyoruz deplasmanda olduğu maçlardan bahsedelim. Gelmiyor hiçbir şekilde. E yani bir takımın gelenekleri değişir mi? Bakalım göreceğiz bu sezon. Ama dediğim gibi gollü bir maç izleteceklerdir. E, K G'dense iki buçuk üst bana daha mantıklı geliyor. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum ve devam edelim Halmstad e, Varbergs karşılaşmasına. Şimdi iki takımdan da burada yine aslında gollü mücadele çıkabilir ama gollere pek giresim yok benim burada. Özellikle bunu hani e, video başında da zaten size dile getirmiştim. Bir korner kuponumuz olacak, bir ideal kuponumuz olacak şeklinde. Ben burada arkadaşlar bu takımı yine açıksa sekiz buçuk üst kornerini açılmaz büyük ihtimal ama dokuz buçuk üst kornerini korner kuponuma alacağım. E, bol pozisyonlu ama kısır bir maç izleteceklerini düşünüyorum. Ben genel olarak burada kornerler çıkacaktır diye düşünüyorum ve son olarak R V D M kırk yedi nasıl okunuyor yine bilmiyorum. Böyle ilginç ilginç kulüpler geliyor karşımıza ama yavaştan öğreniyoruz işte telaffuzlarını. Falan. Şimdi geçen sene alt ligdeydi bu takım. Ee, yani bir de şimdi nesine de mesela izliyorsun, spiker yok, bir şey yok, sadece maçı izliyorsun falan böyle. Ee, takımların isimlerini, telaffuzlarını çok fazla duymuyoruz ya da mesela atıyorum burada beş tane maç atıyoruz, altı tane maç açıyoruz. Bunları da sessiz alıp izliyoruz falan. Biraz daha bu telaffuz konusunda sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama Genk zaten bizim bildiğimiz bir takımdır. Sürekli e, takip ettiğimiz bir takımdır. Ee, geçen sezon son artık doksan artılarda falan böyle ilginç bir şekilde e, kaybetmişlerdi şeyi. Neydi onun ismi? Şampiyonluğu. Burada e, sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum bu maçta. Yani bilmiyorum, ev sahibi biraz kapalı kutu ama e, ben burada deplasman arkadaşlar atabileceği golleri iki buçuk üste, e, deplasman bir buçuk üst oranı gayet güzel bakıldığında e, bir seksen beşlik bir oranı var. E, isteyenler de dediğim gibi iki buçuk üste bir elli orandan girebilir bu tarz bir karşılaşma için diyorum ve yavaştan kuponlarımızı da verelim. Ondan sonra arkadaşlar günü bitirelim. Ha şu Häcken Elfsborg karşılaşmasının maç sonucu skorunu soruyorduk. Bunu anlatmadık. Bunu da anlatalım, ondan sonra bitirelim. Ee, zor bir karşılaşma bana göre ve hatta buna direkt skor vereceğim arkadaşlar size. Elfsborg Häcken karşılaşmasında ben Elfsborg'un iki birlik bir galibiyetle kazanabileceğini düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Böyle iki birlik galibiyete göre ne alınabilir diye soracak olursanız e, ben burada K G'den ziyade K Y de alınabilir bu arada. Çünkü Häcken gerçekten e, iyi bir kulüp ama hani en son işte iki gün önce, üç gün önce falan bir konferans ligi elemeleri bilmem ne falan yorgun bir kulüp şu an için. Karşısında da taş gibi bir kulüp var. Hack, e, Elfsborg. E, hani çok ekstra gollü bir karşılaşmalar izletmese de hem defansı yönünden hem orta sahası hem de hücumsal anlamda gerçekten e, bu tarz liglerde görebileceğimiz ender takımlardan bir tanesi. Häcken kolay gol yiyebilen, kolay gol atabilen takımların başına bunlar da bize ne getirir? Elfsborg'un ataklarında bence goller getirir diye düşünüyorum. E, Häcken'ın da en son e, neydi? Benin Toure'ydi galiba. Öyle bir oyuncusu vardı. Onu da sattılar. üç buçuk milyon dört milyon euro civarında şu an. E, evet takımın genel olgusuna bakıldığında hep gollü mücadeleler izlese de Elfsborg'un ben burada bir tık daha önde görüyorum arkadaşlar. Şöyle mesela e, şeyler alınabilir dediğim gibi. E, direkt Elfsborg galibiyetine girmektense Elfsborg yarı kazanır.
Güzel bir e, bahistir. Bunun yaklaşık bir kırklık bir oranı var. E, deplasman bir buçuk üst mesela alınabilir ya da sıfır iki çifte şans. Bunların hepsi birbirine aynı kapıya çıkıyor. Sadece oran bazından işte sıfır iki çifte şansın bir otuz beşlik bir oranı var. Deplasman yeri kazanırım bir kırk beşlik bir oranı var. Deplasman bir buçuk üstün arkadaşlar da artık böyle iki yirmilere kadar dayanan bir oranı var. Oran bazında zaten dediğim gibi hepsi aynı kapıya çıkıyor. En mantıklısı bir de sıfır iki çifte şanstır. Bunun dışında böyle deplasman yeri kazanır falan bu tarz tercihlere de girebilirsiniz diyorum ve e, dediğim gibi kuponları verelim, günü bitirelim arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben geçen sezonun hatırına e, Osnabrück Karlsruhe karşılaşmasında <coughs> kusura bakmayın, e, K G'sini alacağım arkadaşlar. Bize ilk maçtan ben Osnabrück'un kazandırabileceğini düşünüyorum ki Karlsruhe'nin ne kadar iyi bir kulüp olduğunu zaten biliyoruz. E, ana kuponumuzun ilk maçın Osnabrück Karlsruhe karşılaşmasının K G'si ve ikinci maçı da arkadaşlar Vålerenga Sandefjord karşılaşmasında e, iki buçuk üstü şeklinde ana kombinimiz olacak cumartesi için. Korner kuponumuza geldiğinde de Degerfors Brommapojkarna artık nasıl okunuyor bilmiyorum. dokuz buçuk üst korneri ve e, Halmstad Varbergs karşılaşmasında dokuz buçuk üst sekiz buçuk üst. En alt baremden alırsanız ne açılırsa. Yani yurt dışına alan arkadaşlarımız yedi buçuğa kadar bile alabiliyor ama hani sekiz buçuk üst dokuz buçuk üst bunlara bakarsınız. En alt baremden arkadaşlar ikisini alıp kombinleyebilirsiniz. Tekrardan korner kuponunu söyleyeyim. Halmstad Varbergs karşılaşmasının sekiz buçuk ya da dokuz buçuk üst korneri. E, Degerfors Brommapojkarna karşılaşmasında sekiz buçuk üst dokuz buçuk üst korneri şeklinde alıp oynayabilirsiniz. Dediğim gibi kuponlarımız da bu şekilde olacak. Bunun dışındaki bahislerimiz arkadaşlar WhatsApp grubunda canlı konusunda olsun, e, kupon bazında olsun, sürekli oradayız. Orada da gelip bizi takip edebilirsiniz diyorum ve artık cumartesi gününü bitirelim. Dediğim gibi tekrardan hayırlı olsun, artık sezonlarımızı tekrardan hep birlikte açıyoruz. Sizden de tek beklentimiz like'larınız ve yorumlarınızı atmayı unutmayın diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.